Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnneme't tevbetu alallahi lillezîne ya'melûne s-sû'e bicehâletin thumme yetûbûne min qarîbin feulâike yetûbullahu aleyhim ve kânallâhu alîmen hakîmâ. Sadakallâhul azîm. Ve gâle Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem: Kullu beni Âdeme hattâun ve hayrul hattâîne ettevvâbûn. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, bir miladi yılın daha arefesindeyiz. Bu sene yeni miladi yıl bereketiyle geliyor. Yılın ilk günü aynı zamanda rahmet ve mağfiret iklimi 3 ayların da ilk günü. Önümüzdeki Perşembe akşamı ise Regâib Gecesini idrak edeceğiz inşallah. Bizleri bu günlere bir kez daha ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve sena, O'nun rahmet elçisi Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Recep ayımız ve Regâib Gecemiz şimdiden mübarek olsun. Aziz müminler, ömür sermayemiz hızla tükeniyor. Geçen her dakika bizi biraz daha ölüme yaklaştırıyor. Hal böyleyken zaman zaman kulluk ahdimizi unutuyor, Rabbimize, ailemize, çevremize ve insanlığa karşı sorumluluklarımızı ihmal ediyoruz. Bazen de hesap gününü göz ardı ediyor, hatalar ve yanlışlar ile gönül dünyamızı kirletiyoruz. Oysaki Yüce Rabbimiz her anın kıymetini bilmeyi, geçmişimizi muhasebe etmeyi, geleceğimizi ise iyilik ve hayır üzere planlamayı bizlere tavsiye etmektedir. Ey iman edenler! Allah'a itaatsizlikten sakının. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın buyurarak, iman, ibadetler ve güzel ahlakla ebedi aleme hazırlanmayı, hata ve günahlarımıza tövbe etmeyi bizlere emretmektedir. Kıymetli Müslümanlar, Yüce Rabbimizin kullarına bahşettiği nimetlerden biri de tövbedir. Tövbe, insanlık tarihiyle başlayan bir ibadettir. Hazreti Adem'den itibaren bütün peygamberler hem kendileri tövbe etmiş, hem de ümmetlerini Allah'a tövbe etmeye çağırmışlardır.
Tövbe pişmanlıktır. Öze ve fıtrata dönüştür. Kulun Rabbine yönelmesi, ondan bağışlanma dilemesidir. Cenab-ı Hak, "Ve tûbû ilallâhi cemî'an eyyuhel mu'minûne leallekum tuflihûn." Ey iman edenler! Hepiniz Allah'a tövbe edin. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Ayeti kerimesiyle bizleri tövbeye davet etmektedir. Öyleyse geliniz, mübarek üç ayların iklimine girerken bu günleri tövbe ve istiğfarla geçirelim. Bir daha aynı hatalara düşmemeye azmedelim. Değerli müminler, yüce dinimiz İslam'ın emrettiği kulluk vazifelerimizi aksattıysak, Rabbimize tövbe edelim. Vaktinde eda edemediğimiz ibadetlerimiz olduysa bir an önce tamamlayalım. وَاعْبُدُ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et uyarısını asla unutmayalım. Söz ve davranışlarımızla ailemizi incittiysek, tertemiz fıtratla yaratılan çocuklarımızı kötülerin insafına terk ettiysek, öf bile demenin yasak olduğu anne babamıza saygısızlık yaptıysak, Allah'tan bağışlanma dileyelim. Gıybet, dedikodu ve hakaret gibi kötülüklerle dillerimizi kirlettiysek, kibir, gurur ve haset gibi fenalıklarla kalplerimizi kararttıysak, alkol, kumar, faiz, kul ve kamu hakkı gibi haramları kursağımızdan geçirdiysek, rüşvet, stokçuluk ve kara borsacılık gibi günahlarla haksız kazanç sağladıysak, hiç vakit kaybetmeden tövbe edelim. İster gerçek hayatta, isterse sanal ortamda mahremiyet sınırlarını ihlal ettiysek, yalan ve iftiralar ile insanların onur ve haysiyetine dil uzattıysak, hiç beklemeden Rabbimizden af dileyelim. Akrabalarımızla sıla-i rahmi kopardıysak, komşularımıza rahatsızlık verdiysek, yetimlerin ve öksüzlerin hakkına girdiysek, trafikte, iş yerinde, çarşı ve pazarda kötü söz ve kaba güç kullandıysak hemen tövbe edelim. Hasılı üzerimizde hakkı olan herkese haklarını iade edelim. Hak sahipleriyle mutlaka helalleşelim ve Allah'tan içtenlikle bağışlanma dileyelim. Aziz Müslümanlar, günahımız ne kadar çok olursa olsun, Rabbimizin rahmeti bütün kainatı kuşatmıştır.
Onun tövbe kapısı ardına kadar açıktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde, Adem oğullarının hepsi hata yapar. Hata yapanların en hayırlısı ise hatasına tövbe edendir buyurmaktadır. Öyleyse ağızların mühürlenip, ellerin, ayakların ve derilerin yaptıklarını anlatacağı mahşer gününden önce yapıp ettiklerimizin muhasebesini yapalım. Hesaba çekilmeden önce kendimizi hesaba çekelim. İşlediğimiz bütün hata ve günahlar için Rabbimizden af ve mağfiret dileyelim. Unutmayalım ki can boğaza geldikten sonra yapılan tövbenin Allah katında hiçbir kıymeti yoktur. Hutbemi Nisa suresinde yer alan şu ayetin mealiyle bitiriyorum. Allah katında makbul olan tövbe, ancak bilmeyerek günah işleyip sonra da çok geçmeden tövbe edenlerin tövbesidir. İşte Allah bunların tövbelerini kabul buyurur. Allah hakkıyla bilendir, hikmet sahibidir.